Bu tür etkinliklerde, bugün bu tür davetlerde görmek gerçekten bizi sevindiriyor, gururlandırıyor.
Evet, evet, evet.
İzliyoruz basın olarak da. O gülen yüzünüz hep yansıyor.
Evet.
Bu tür iftar yemeklerini nasıl buluyorsunuz Sayın Kaymakam?
Valla ben iddia ile söylüyorum ki, önce hayırlı akşamlar diyeyim ben izleyicilerimize de.
Sağ olun.
İddia ediyorum ki her ülke, her millet geleneğine, göreneğine bir kere sadık olmalı, benimsemeli, onun yanlışları varsa düzeltmeli ama sahiplenmeli. Bizim de bu Ramazan geleneğimiz çok güzel, birleştirici, dayanışmayı artıran, kardeşliği, sevgiyi, hoşgörü, birçok güzel özelliği taşıyan bir etkinlik. Buraya gelmeyip de nereye gideceğiz yani?
Peki efendim, çok sağ olun ama evet.
Hem dostları göreceğiz hem de bu etkinlikleri katılarak zenginleştireceğiz.
Evet.
Katılmazsak, herkes bir kenara çekilirse kopar, kopar.
Neyse kopuk olur.